Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Karlı bir Ankara gününden hepinize merhabalar diyoruz. Bugün güzel bir kar yağıyor. Bu köy adam olacak serimizde devam ediyorum arkadaşlar. Bugünkü videoya. Böyle belediye binası şu anda 8. Savunma birimleri gördüğünüz gibi henüz basılmadı. Onun haricinde basılması gereken her şeyi bastık. Şu anda Pekka'yı ikinci seviye yapıyoruz. Bugün yükseltme yapacağız. Bir iki tane de savaş yapacağız. Ondan sonra bu seriye bu şekilde devam edeceğiz. Dördüncü inşaatçıyı almıştık hatırlarsanız. Şimdi basılması gereken dediğim şeyler arkadaşlar. Benim bu konudaki tavrım yani savunmaları sona bırakmak. Yaptığımız savaşları yani hangisi orduyu kullanıyorsak onları geliştirmek. Yani şu anda da en güzel Ejderha ve Pekka kullanılıyor seviyelerde. Zaten başka da bir şey yok şu anda. Yani devdir, goblindir bunları şu anda kullanmaya gerek yok. Onun için Ejderha ve Pekka'yı geliştirdik. Onları hızlı bir şekilde yükseltmemi sağlayacak. İşte kışlayı falan da yükselttik. Şu anda kışlalar son seviyede. Kara kışlayı yükseltmedim. Golem kullanmayacağız. 9. Seviyede yani belediye binası 9'da kullanırız diye basmadık. Şimdi biraz yükseltme yapalım. Kralı basacağım ama bir savaş yaptıktan sonra basmayı düşünüyorum. Basmak istiyorum daha doğrusu. Şimdi şunu yükseltelim arkadaşlar. İksir deposu önemli. Bunu bir yükseltelim. Köyümüze ne kadar istiyor? 4 gün 3 milyon istiyor. Bunu da basalım. Köyümüzü de bastık. Şimdi 2300 iksir kaldı. Bununla ne yapabiliriz? Bir tanesi şeye gidecek. Kralı yatıracağım. 10 seviyeye basacağız. Ondan önce bir savaş yapalım şöyle. Hem şey var. Cadı tokadı demişler. Cadı etkinliği var. Pekka'ların ve büyücülerin seviyesi düşük ama yapacak bir şey yok. Güzel şeyi almamız lazım. Verdiği iksiri almamız lazım. Yani buraya dalabiliriz. Her şey güzel. Yani köy biraz zor ama yapacak bir şey yok. Şuradan ve şuradan ortadan devleri gönderiyorum.
Şuradan da Pekka'ları, kralımı gönderdim. Büyücülerimi gönderdim. Klan kalesini gönderdim. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Hala bekleyeceğim. Ha, bu çok kötü oldu işte. Klan kalesinden birlik çıkması gerçekten çok kötü oldu. Oraya bir dondurma atıp şuraya bir öfke atıyorum. Cadılar içeri girseydi en azından balonları alırdı ama inşallah zehir büyüsü halleder diyelim. Yapacak bir şey yok. Güzel, hallettik. Kralımın gücüne biraz daha bekleyecektim ama basacağız artık, mecburuz. Şuraya da öfke attık. Bir tane Pekka'mız kaldı. Cadılar içeri girmedi. İçeri girseydi gayet güzel olacaktı ama yapacak bir şey yok. 83 iksiri kaldı. Normalde arkadaşlar bu seviyede ejderha kullanıyorum. Ejderha ve yıldırım büyüsü ama şu cadı görevi olduğu için o yüzden Pekka kullanıyoruz. Pekka'ların da seviyesi düşük. Alabildiğimiz kadar alıyoruz böyle. <clears throat> Yani belediye binası 8, 9, 8'e kadar, daha önce de bunu söyledim. 8'e kadar hiç durmadan basın arkadaşlar. Geliştirebildiğiniz her yerde köyü geliştirin. 8'de biraz durun. Bu depoları fullleyin. Yani yükseltin. Depoları yükseltirken zaten basmanız gereken diğer şeyler, işte atıyorum araştırmadaki şeyleri de basıyorsunuz. Bunu yükseltmeleri yaptıktan sonra yine hiç beklemeden, savunma basmadan 9'a basabiliriz. 9'da zaten kraliçe de açıldıktan sonra bunların hepsini yapacağız. Şimdi kralı gönderelim. 4000 iksirimiz var. Kralı şöyle gönderelim. 2600 iksirimiz var. Bu iksirle ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım diye düşünüyorum ama araştırmaya bekleyeceğiz 2 gün mecbur. Bunları geliştirsek aslında iyi olur. Ya da kışlaya basalım. Kaç gün? Bir gün. Kara kışlayı basalım.
Ha, şeyi basacaktım ya. Büyü fabrikasını basacaktım. Şurada altın iksiri var mı? Yanlış bastık. Aynen. Mecbur. Milyon, 1 milyonunu alacağız. Sonra bunu iptal ediyorum arkadaşlar. Ben de diyorum bir şey basacaktım ama neye basacaktık unuttuk. Şuradaki şeyi alıyorum, iksirleri. Ordumuzu duvarları basalım. Parayla para boşa x altın boşa gitmesin. Ben yapalım. Böyle şunları koyalım. Kaydedelim. Etkin olarak ayarlayalım. Şuradan basalım. Böyle kalsın. Geri şuna döndürelim. Dediğim gibi köyü 9'a bastık. 9'da arkadaşlar biraz bekleyeceğiz. Kraliçeyi ve savunmaları biraz basacağız. Çünkü bu köy, daha doğrusu bütün köyler Efsane Lige serisine tekrar başlayacağım. Ve bu köyü de belediye binası 9 iken Efsane Lige çıkarmaya çalışacağız. O yüzden 9'da biraz bekleyeceğiz. Şimdi 2000 iksirimiz de var. Aslında biraz bunlardan taşıyabiliriz. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Güzel taş verdiği için görevleri falan yeşil taş da verdiği için bu ikinci köyde bir süre geliştirmeye çalışın. İhmal etmeyin. Çünkü gerçekten güzel taşlar veriyor. O taşlarla da inşaatçılığı alıyoruz. Şimdi 2000 taş var. 100 taş var pardon. 2000 taş biriktirmeye çalışacağız. Onda hem burada Kristal Lig'e çıkınca hem diğer köyde 3000 kupa alınca alacağız inşallah. O yüzden o köyde ihmal etmeyin. Öyle söyleyeyim. Şimdi şunu basalım. Deprem büyüsünü açalım. Ejderhayı kullanırken faydası oluyor. Olur. Onu da bekleyelim. Aslında inşaatçıyı hızlandırsak mı ki? Bir tane var. Ama hızlandırmaya gerek yok. Çünkü o gelişene kadar bazı savunmaları da biraz yükseltmiş olurum ben.
Bu köyü arkadaşlar dediğim gibi 13'e kadar böyle yükselte yükselte nasıl yükseltiyoruz? Yükseltirken neler yaptık? Bilgi amaçlı. Hem böyle sıfırdan köy açmış gibi güzel bir, daha doğrusu zaten sıfırdan açtık. Güzel bir gelişim videosu olacağını düşünüyorum. O yüzden çekiyorum zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.